İyi akşamlar. Bugün dört Kasım iki bin on dokuz Pazartesi saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda dokuz yüzüncü hafta on numara oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı üç milyon doksan beş bin dokuz yüz altmış bir Türk Lirası'dır. Büyük ikramiye tutarı beş yüz elli yedi bin iki yüz yetmiş üç Türk Lirası'dır. Geçtiğimiz haftalardan devir tutarımız bulunmamaktadır. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden seksene kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek yirmi iki şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. altmış sekiz, kırk sekiz, altmış iki, elli bir, kırk dokuz, otuz dokuz, altmış dört, yirmi yedi, elli iki, yirmi dokuz, yetmiş dört, kırk, yirmi beş, yetmiş yedi, on, elli, yetmiş beş, otuz sekiz, kırk üç, kırk yedi, bir, yetmiş sekiz. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. altmış sekiz, kırk sekiz, altmış iki, elli bir, kırk dokuz, otuz dokuz, altmış dört, yirmi yedi, elli iki, yirmi dokuz, yetmiş dört, kırk, yirmi beş, yetmiş yedi, on, elli, yetmiş beş, otuz sekiz, kırk üç, kırk yedi, bir, yetmiş sekiz. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. bir, on, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, altmış iki, altmış dört, altmış sekiz, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Çıkan numaraları son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. bir, on, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, altmış iki, altmış dört, altmış sekiz, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.